Kutunun içerisinde on altı tane bulunuyor. Aslında böyle... Hoş geldiniz. Bugün size ne konuşacağız biliyor musunuz? E, Tampon mu pet mi muhabbeti. Tampon kullanımı süreci nasıl kullanılır? Şimdi benim kullandığım marka Sabit. Uzun yıllardır ben bunu kullanıyorum. Kullanma sürecim de şöyle başladı. Kimse bana önermedi. Ben kendim araştırarak aslında pet kullanırken yaşadığım rahatsız hissiyattan dolayı tampona geçmek istedim. E, hatta benim vesilemle annem de öğrenmiş oldu. Onun da kafasındaki bazı tabuları yıktım, çevremdeki tabuları da. E, fark ettim ki benim arkadaşlarım da çok bilinçsizdi bu konuda. Ben de onları aynı şekilde bilinçlendirmek istedim. E, zaten bir de düşündüm ki internette de böyle bu durumu yaşayan kadınlar olabilir. E, bu yüzden size de bu videoyu çekmek istedim. Tampon dediğimiz şey arkadaşlar, e, vücutta regl döneminizde dört beş saat boyunca kullanabileceğiniz bir şey. Sadece tek seferliğine değil. Kutunun içerisinde on altı tane bulunuyor. Aslında böyle ikili boyutları da var. Değişiyor zaten. İnternetten araştırırsanız bulursunuz. Bir de büyük boyutları var. İşte kadın bedenine göre değişiyor. Kullanımı konusunda tereddüt edenler var. Nasıl kullanılıyor diye. Bu bir tampon normal boyutu arkadaşlar. Standart boyutu. Bu böyle iki yana çevirerek açılıyor ve şu gördüğünüz tampon, bu da ipi. Bu ipi dışarıda kalıyor zaten. E bunu kullanırken ilk kullandığınız süreçte zaten içinizde hissetmemeniz gerekiyor bunu. Doğru kullanımını internette araştırdığınız zaman görürsünüz zaten. Aslında doğru kullanımı değil, nasıl kullanıldığı. E, ayrıca da kullanırken koku, taşma riski ve rahatsızlık hissi çok az. E, aslında şöyle, koku riski hiç yok ve taşma riski de kullandığınız sürece göre. İşte kanamanızın yoğun olduğu dönemlerde eğer bunu kullanırsanız ve uzun süre tutarsanız, hani pet gibi aslında beş saattir altı saattir tutarsanız tabii ki taşma riski elbette var. Ama dediğim gibi e, tam saati saatine uyarsanız e, hiçbir şekilde bu e, rahatsızlıkları falan yaşamazsınız. Hatta istediğiniz şeyi giyebilme lüksünüz de oluyor. Açık renkli pantolonlar olsun, etekler olsun. Bu yüzden bu konuda sıkıntı yaşamazsınız zaten. E, çoğu kadın aslında kendi bedenini tanımıyor. Nasıl kullanılacağını bilmiyor bu tarz şeyleri. Hatta kendi konforu için aslında bunu yapmıyor. Ben de bunu elimden geldiğince zaten öğretmeye çalışıyorum. E, bunu kimse bana öğretmedi zaten dediğim gibi. Ben kendim araştırarak öğrendim. Kendi bedenim adına beni en rahat hissettiren şey neyse onu yapmak istediğim için ve aslında size de bunu göstermek istediğim için bu videoyu çektim. E, pedin kullanımı aslında çok sıkıntılı ve artık e, sektördeki pedler o kadar kötü bir hale geldi ki, o kadar kağıt gibi, taş gibi ve yapışmıyor, emmiyor ki, o kadar rahatsız edici ki zaten. Bence çoğu kadın da bu durumdan muzdariptir. Eğer merak ettiğiniz şeyler, sormanız gereken şeyler olursa yorumlarda bana sorarsınız zaten. E, bunun ayıp bir şey olmadığını, normal bir şey olduğunu, doğanın bir parçası olduğunu ve kadın bedeninin metalaştırılmadan zaten aslında Özellikle kadınlar olarak bunu yapmamız lazım zaten. Şunu unutmayın, ne kadar göz önünde olursa bir şey o kadar normalleşir. E, bakınız ülkemizde de gördüğünüz üzere. O yüzden bunu elimizden geldiğince bence e, bilinçli bir şekilde hem kendi çocuklarımıza, erkek çocuklarımıza da, kız çocuklarımıza da öğretmemiz gerekiyor. Aslında ben araştırdığımda e, yurt dışında falan okullarda özellikle bunun eğitimi veriliyor zaten. Tampon eğitimi, e, nasıl kullanılır, bu süreç nasıldır ama bu ülkemize tam aksi olduğu için aslında çoğunuz zaten bilgisiz olabiliyor bu durumlarda. Heh, gelelim e, kadın bedeni üzerindeki etkilerine. Aslında çoğunuz böyle, aslında etkileri demeyeyim de törelerden ya da sizin kendi ahlaki inancınıza, bağlılığınıza göre tereddüt ettiğiniz konulardan bir tanesi. Bahsedilen ve bu konuda çekinilen şey zaten himen tabakası diye bir şey. Bu himen tabakası bazı kadınlarda doğuştan olan bir şey, bazı kadınlarda da hiç olmayan bir şey. Bu tarz tesadüfler yaşanırken bunun ahlakla ne bağlantısı var mesela? Bu şöyle bir şey. Evet, bu sizin vücudunuzda var ama böyle bozulabilecek ya da ahlakınızı etkileyebilecek bir şey değil. Çünkü bu zaten, yani bahsetmek istediğim şey şu. Bebekliğinizde olan bir şey bu. Doğuştan gelen bir şey bu. Siz çocukken enfeksiyon, mikrop kapmayasınız diye olan bir şey. Vücudun kendi önlemini aldığı bir şey. Ki bir de benim sinirimi bozan şeylerden bir tanesi şu. Bu tarz şeyler umarım ileride daha da yaygınlaşır. Sadece yerel marketlerde yok arkadaşlar. Sadece Gratis'tedir, işte Watsons'tır, böyle büyük büyük marketlerde ve internette var. Neden ben mesela kapımın önünden pet gibi gidip alamıyorum ki bunu yani, değil mi? Bu biraz benim sinirimi bozuyor açıkçası. Dediğim gibi fiyatı da yüz dokuz lira civarı bir şey internette. Ama toplu bir şekilde, ben toplu alıyorum. Toplu bir şekilde alındığında sizi aylarca götürüyor. Zaten pedinde çok bir fark olduğunu düşünmüyorum demiştim. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Bu çok ayaküstü bir video oldu aslında. Ama bu kadar yani. Başka ne tür olabilir yani? Elimden geldiğince sizi bilinçlendirmek ve göstermek istedim. Ee, bu konuda ben erkek çocuklarının da zaten bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu zaten e, sizi doğuran kadının bedeninde olan bir şey, doğal bir şey. O yüzden bu tarz yorumlar falan görmek hiç istemiyorum. Umarım kendinizi tanımaya, kendiniz için en iyisini yapmaya devam edersiniz sevgili arkadaşlarım. Bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa da bana yorumlarda sorun.